Niye? Bir daha söyle.
Ee, bilerek durdum.
Neden?
Ya hiç kimse kontrol yapmıyordu. Hiç ehliyetimin cezası var mı yok mu diye.
Hı hı.
O yüzden yani.
Bir kontrole gireyim mi dedin?
Ya bir gireyim dedim ya.
Memur beyler durdurmadı yani seni.
Yok durdurmadı. Zaten yolcumu indirdim.
Hı hı.
doksan lira yazdı. Adam on lira bahşiş verdi. yüz lira attı gitti.
İçinden geldi yani.
Ya zaten mecbur yani yapsınlar. Herkes işini yapsın abi. O işini yapmasa bu iş, ülke yürümez.
Peki, teşekkür ederiz.
Bak ben biliyorum abi. Devlet, devletimi seviyorum abi.
Mutlu Mesut ayrılıyorsun. Evet.
Sıkıntımız yok Allah aşkına. Ha bir arabanın kontrolü var o kadar.
İyi ko- kolay gelsin.
Hadi arkadaşlar kolay gelsin. Görüşmek üzere. Bay bay. Yeterli.
Abi beni sol şeritten çıktı. Aldım. Abi dedi ki kar bak tabii abi bulamam ben. Abi niye çekiyorsunuz ya?
Merhaba, emniyet kemeri takmadığınız için ceza yiyeceksiniz. Ne söylemek istersiniz?
Ya taktım taktım emniyet kemerini de yanlış takmışız <laughs> arkada.
Arkadan takmış. Arkadan takmışsınız.
Ne söyledin abi, duyamadık.
Abi duyamadık.
Memur haklı diyorum, haklı.
Neden?
Emniyet kemerini adam gibi takacak.
Sen nasıl sen nasıl takmıştın abi?
Yamuk tak. Yamuk takmışız kardeşim, Allah Allah. Sormanın anlamı yok yani. Tamam, cezamızı yiyoruz.
Peki, geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Efendim ne oldu?
Dönüş ihlali yaptım. İlk defa yaptığım şey başıma geldi. Bir daha yapmam. Kimseye de tavsiye etmiyorum. Herkes e, kurallara uysun. Teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun.
Kolay gelsin.
Kredi kartı sordular da kredi kartı yok.
Bir daha söyler misin?
Kredi kartı sordular.
Hı hı.
Galata Port'a gideceklerdi. Ben de cash dedim, nakit dedim.
Hı hı.
Onun için indiler.
Tamam. Hayırlı günler. Abi kemeri unuttuk galiba, öyle mi?
Evet unuttum.